Ömür dediğin ne, ederi ne kadar dostum? Ardın sıra söylenen birkaç anlamlı söz mü? Ölünce sevenlerinin dökeceği yaş mı? Yoksa zamanın acımasızlığında unutulmaya mahkum anıların mı? Giden, biten, yiten anıların sessiz haykırışlarla ruhunda açtığı derin izler mi? Ne kadar bir insanın ruhunun derinliği? Kaç kış kaldın ruhunun kuyusunda sensiz? Kaç bahar bekledin sessiz ve derin Yusuf kuyusunda? Sevdiklerin kaça sattı seni köle pazarında? Söyle hadi, kendi zindanında yatmayan mahkum ne kadar masum sizin diyarlarda? Dürüstlüğünü hangi terazide tarttın? Gerçeği hangi yürekle test ettin? Kaç defa ruhunun gömleği paramparça oldu düştüğünde? Kaç kez inancının elinden tutup kalktın kanlar içinde? Söyle, söyle dostum, kaç yaz geçer seni koruyan korkularının kuytusunda? Olmaz dedim dostum, olmaz. Ne musalla taşında ölüm provası, ne baş koyulmamış bir sevdanın adı aşk olan anısı.